Merhabalar benim güzel alem, aleme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, öncelikle dinleyenler için video önünüze düştüyse 3 farklı destem var. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, seçin, ona göre desteni seç ve kartları dinle. Bakalım sana neler söyleyecek. Siz o sırada seçerken emeklerimin karşılığı olarak videoma destek olmak adına videomu beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar, haftalık ya da aylık burçların tarot açılımlarını yapmak istiyorum. Yorumlarda bildirirseniz benim için çok önemli. Ona göre yönleneceğim. Evet, o zaman ilk şöyle kartlarımı koyayım. Birinci destemden başlayalım. Daha önce karmıştım ama birinci desteği seçenler niyetine. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Evet. İyi adımlar atmak istiyorsun. Yeteri kadar yanlış yapmışsın ama onlar senin deneyimin. Bunu böyle kabul etmelisin. Çok fazla endişem var. Tekrardan ay kartım senin için der ki hislerine güven. Hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Yani işler umduğun gibi gitmeyebilir. Her zaman senin negatif düşünmek negatif olacağını anlamına gelmez. İyi anlamda ilerlemelerin var. Kapana kısılmış, bunalmış, hiçbir şey için pozitif düşünemiyorsun. Özgüvenin yerle bir olmuş, hak etmediğin şeyleri yaşamışsın. Ama hayatına yeni bir insan alabilirsin. Artık bu kötü düşünceleri kenarda bırakabilirsin. Yeni bir başlangıç, sezgili, duyarlı bir insansın ve senin gibi bir insanla yan yana gelmek istiyorsun. Mutluluk, ateş dörtlüsü kartım da sana mutluluğun, huzurun ve ilişkinin iyiye gideceğini söyler. Pozitif düşünmelisin ama der. Aynı zamanda kaçırılan fırsatlardan hoşnut olmayabilirsin, yorulabilirsin. Gözlerini açıp fırsatları değerlendirmelisin. Evet, ilk destem. Gelelim ikinci desteme. Bakalım ikinci desteği seçenler için kartlarım neler söyleyecek.
Çok yalan duymuşsun ya. O kadar çok sana yalan söylemişler ki artık iyi yönünden bakma. Hayatında yalan söylen bir kere bir insan bir daha söyleyecektir. Bazen bu durumu örtmek için de yalan söyleyebilirler. Gerek yok. Bilinçaltın zaten yerle bir, uykusuz geceler yaşamışsın. Belirsizlikler var hayatında, bitmeyen şeyler var. Kaygıların yormuş. Çok çaba sarf etmişsin ama istediğini alamamışsın. O yüzden artık biraz dinginlik vakti. Çünkü çalıştığının karşılığını alacaksın. Hem de ilahi olarak. İlahi, manevi ve maddi olarak yükselmelerin söz konusu. Ruhsal bir uyanış yaşayabilirsin. Aklınla kalbin arasında çok fazla kalmışlığın söz konusu. Hani böyle tutsak kalmışsın. Hep kalbinin sözünü dinlemişsin. Hep kalbinin mantıklı olanı görmüşsün ama kalbine yenik düşmüşsün. Aşk, sevgi olarak iyi bir süreç istemişsin, yorulmuşsun. Bu iyi süreç sana yakın zamanda gelir diyemem. Çünkü acı çekiyorsun, kırıcı olaylar yaşayıp bunalmışsın, çaresiz kalmışsın. Yani sanki hani kalbin sızlıyor, hak etmemişsin bazı şeyleri ama bu süreci dinlenip toparlanarak, kötü şeyleri geride bırakarak atlatabilirsin. Gelelim tekrardan üçüncü desteme. Bakalım kartlar üçüncü desteği seçenler için neler söyleyecek? Güzel bir haberim var. Bu haberle birlikte umduğun, istediğin şey uzun süre olmayabilir. Yani çok uzun değil ama evet istediğin anda olmayabilir. Öyle anlatayım sana. Yanlış anlatmak istemem. O yüzden güzel haber geldikten sonra kendini toparlayıp iyi bir sürece geçeceksin. Parasal konularda dinginliğin, kafanı toparlaman söz konusu. Aynı zamanda dediğim gibi umduğundan isteklerin, arzuların biraz daha uzun bir süreçte olabilir. Her ne olursa olsun başkalarıyla uyum içinde olacağın bir dönem geliyor. Sade, cömert, iyi bir yapıda insansın. Sağlığına kavuşacaksın. Parasal konularda istediğini alacaksın. Bu aralar kafanda maddiyatla ilgili sorunlar ön plana çıkabilir. Onun için iyi bir süreç geliyor. Sana öyle söyleyeyim. Engeller var hayatında, o engeller kalkacak. Geçmişe duyulan bir özlem. Kupa altısı kartım. Geçmişte kalan bir olaya karşı özlem duyuyorsun. Bir şeyleri İyi yönünü görmek istiyorsun. Öyle söyleyeyim sana. Bu arada arkadaşını görebilirsin. Geçmişte kalan ya da uzun zamandır görmediğin birisiyle denk gelebilirsin. Bir iş yapacaksın. İş, kariyer olarak, para olarak söylüyorum. İnsanlar işte seni ya yapamaz, edemez gibi söylemlerde bulunabilirler. Bırak konuşsunlar. Şöyle söyleyeyim sana. Birilerinin yardımını, desteğini alıp imkansız denilen bir olayı gerçekleştireceksin. Artık çıraklık döneminde hayatında alt plandan çıkıp, alt bölümden çıkıp üst seviyeye ilerleyeceksin. İlerlediğinde de herkese hak ettiğini bildiriyorsun. Kafanı dinleyip toparlaman lazım. İnsanlarla diyaloğa girmek istememen gayet normal. Yaşadıkların kolay değil. Aşk, ilişki olarak kendini kenara çekip uzaklaşma mahiyetinde bulunabilirsin. En doğal hakkın. Bırak seni küs sansınlar ama sen kafanı dinliyor olacaksın. Evet arkadaşlar, desteni seç bölümü bu kadardı. Şimdi kartlara bir de sizler için sorular sormak istiyorum. Aklınızdaki kişi için anlık enerji. Bakalım aklınızdaki kişinin anlık enerjisi neymiş? Kartları hemen karıyorum. Evet. Aklındaki kişinin anlık enerjisi. Seninle olan ilişkisini bir üst mertebeye taşımayı planlıyor. Nasıl yani? Görüşmüyorsun o insanla, görüşeceksin. Sevgiliysen nişanlanacaksın, nişanlandıysan evleneceksin, evliysen çocuğun gibi örnekler veriyorum. Bir üst seviyeye taşıma isteği söz konusu. Evet, bir kırıcı olay yaşamış olabilirsin. Onun düşüncesi bunu telafi etmek, bir şeyleri onarmak istiyor. Yalnız sabırsız bir insan, sabırlı olduğunda iyi olacak. Öfkesini kontrol edemiyor. İkinizin arasında bir dengelenme olacak. O da bunun farkında. Aklındaki kişi bir şeylerin iyi olacağını biliyor. Tazeleneceğini, mutlu olacağını biliyor. Yeni bir doğuş yaşayacak. Hayatına yeniden sıfırdan başlayacak aklındaki kişi. Lakin o farkında, senin tarafından birileri var. Aranızı bozmaya üçüncü faktör, kötü insanlar ya da ne bileyim yani akrabadır, annedir, babadır, geçmişte kalan birileridir. Bunların olduğunun farkında. Ama aklındaki kişinin anlık enerjisi çok güzel sana karşı. Evet arkadaşlar, sizler için tarot açılımım bu kadardı. Desteni seç. Aklındaki kişinin anlık hissiyatı, enerjisi.
Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip, yorum yapıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgili dostum, eğer ki yorumlarda yazarsan bakalım kartlar, burçlar için kartları açalım mı? Benim burcum işte akrep, yengeç, balık yazarsanız ay olarak yapabiliriz açılımlarını. Bakalım sizin isteğiniz doğrultusunda şekil alacağım. Eğer ki çok fazla yorum almazsa bu şekilde bakıma devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.